Emriyenin mutfağına bugünkü menümüzde pastane kurabiyesi yapacağım. Burada bir bardak su bardağıyla zeytinyağımız var. Burada bir bardak şekerimiz var. Yani 1,5 bardak şekerimiz. Şimdi katıyorum ben. Bismillahirrahmanirrahim. Şekerimizi de katıyorum. 1,5 bardak.
Emriye Hanım, bensiz çekimler nasıldı?
Sensiz çekimler hiç güzel değildi Ahmet. Bir bardak da su bardağına yoğurdumuz var.
Kanala abone olup like atmayı unutmasınlar mı Emriye Hanım?
Tabii unutmayacaklar. Burada da 3 tane yumurtamız var. İkisini içine koyacağım. Birinin akını da içine.
Akı ne demek?
Burada 3 tane yumurtamız var. Birini kırdım buraya. Şimdi birinin akını da ayrı içine koyacağım.
Akı ne demek Emriye Hanım?
Akı yani beyazı demek. Aha, şimdi onun birini buraya koyacağım. Dur. Aha. Şimdi sarısını buraya koydum üzerine koymak için.
Bu ne Emriye Hanım?
Burada da bir küçük çay kaşığıyla vanil şeyimiz var, karbonat.
Durduralım mı Emriye?
Burada. Burada da bir limonumuz var.
Bunları ne zaman katacaksınız Emriye Hanım?
Burada bir vanilyamız var. Burada da bir kabartma tozumuz var.
Kabartma tozu.
Şimdi bunları iyice çırpacağım. Çırpma aletiyle iyice çırpacağım. Bismillahirrahmanirrahim.
Durduralım mı Emriye?
Durdur Ahmet. Şimdi iyice çırptım malzemelerimizi. Şimdi alabildiği kadar da un koyacağım içine. Alabildiği kadar un.
Un işleminden sonra ne işlemine geçeceğiz Emriye Hanım?
Ondan sonra tepsiye düzeceğim Ahmet.
3.
Şimdi yoğurma işlemimiz bitti. Şimdi yapmaya başlayacağım. Kıvamı da böyle işte, azıcık yumuşak olacak, güzel olsun. Çok serti de güzel olmaz. Çok da yumuşağı da güzel olmaz. Tamam, durdur.
Durduralım mı?
Şimdi limon büyüklükte alacağım. Çünkü pastane şeyi biraz büyük oluyor.
Yaklaşık kaç tane yapabiliriz Emriye?
5-10 tane olur. Bismillahirrahmanirrahim.
Durduralım mı Emriye?
Durdur Ahmet. 3. Pastaları biraz büyük olur. Ben de büyük yaptım.
4 haftadır nasıldı bensiz çekimler Emriye Hanım?
Güzel değildi Ahmet. Sen oldun mu çok güzel oluyor. Sen ispiri yapıyorsun, güzel oluyor Ahmet. Hani başkası oldu mu güzel olmuyor Ahmet. Sen çok güzel yapıyorsun oğlum.
Tamam Emriye Hanım.
Şimdi üzerlerine hafif bir kaşık kadar, yani bir çay kaşığı kadar pekmez dökeceğim güzel olsun diye. Pekmez katacağım. Üstleri güzel kızarsın. Susam katacağım. İsteyen üzerlerine dökeceğim. İsteyen ceviz de katabilir. Ben susam var idi evde.
Durduralım mı Emriye?
Susam kattım.
Durduralım mı?
Tamam, durdur. Şimdi bir fırça yardımıyla üzerlerine şeyini süreceğim, yumurtasını, yumurta sarısını. Bismillah. İnşallah pastamız, şeyimiz, kurabiyemiz güzel olur. Beğenirsiniz inşallah.
Durduralım mı Emriye?
Dur dur. Pastane kurabiyesi büyük olur. Ben büyük yaptım. Çünkü pastanelerde görüyorum ben hep büyük oluyor. Ben de büyük yaptım. Bunu pasta zanmayasınız. Bu kurabiye, pastane kurabiyesidir. Öyle yapılıyor.
Durduralım mı Emriye?
Dur, susamını da dökeyim biraz. Şimdi susam döküyorum üzerlerine.
Durduralım mı Emriye?
Dur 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 dur. Şimdi kurabiyelerimizi fırına vereceğim. Çok da güzel oldu. Yani pastanelerde ben böyle gördüm, böyle yapıyorlar. Ben de böyle yaptım.
Emriye Hanım.
Buyur.
Bunu hangi kanalda bulabilirler tek?
Emriyenin mutfağında.
Durduralım mı Emriye?
Dur dur Ahmet.
3 aç.
Pasta demişim. Kurabiyelerimiz pişti. Şimdi bu yani şeyin nedir, pastane, pastanın tarifi gibidir ama bu pastane kurabiyesidir iri olduğu için. Bu pastane kurabiyesi izlemeyi, abone olmayı, ondan sonra like atmayı unutmayasınız. Şeylerim, yorumlarımın da güzel gelmesini isterim. Çok da güzel yorumlarım geliyor. Yalnız fırınım pek kenarlarını kızartmıyor ama ne yapalım, bizim kaderimiz de böyleymiş.
Hadi. Hoşçakalın.